Hepinize merhaba keklerim. Bugün sizinle beraber nasıl karak kız karakter yapıldığını göstereceğim. Gacha Life dersleri adında bir seri bu. Hadi başlayalım. Bu arada arkadaşlar şöyle Draw and Shrink diye bir uygulama var. Onu indirdim. Eğer hareket ettirmek istiyorsanız şu göze kesinlikle basın arkadaşlar. Bakın yeşil yanan yere kesinlikle basın, yoksa olmuyor. Her neyse, hadi body geçelim. İlk öncelikle ay bekleyin. Daha da kalınlaştıralım. Şu kadar bir şey falan yapalım. Rengini kırmızı yapalım. Şimdi şu gender yeri, yani cinsiyet. Buradan siz istediğinizi yapabilirsiniz. Buradan siz istediğinizi Ay. Buradan siz istediğinizi yapabilirsiniz. Ama ben şimdi kız olsun diye şu girl'ı seçeceğim. Peki ya şu hating ne demek diye soracak olursanız orası da boy yeri. Orası da boy yeri. Ee, kızlar için üçten altıya kadar önerilirken ve erkekler için de ikiden beşe kadar. Ben kız yapacağım için şöyle dört numarayı seçiyorum. Şimdi şu durun. Şu balış yeri, yani yüz kızarıklığı diye geçiyor. Buradan siz istediğinizi yapabilirsiniz. Ben yapmayacağım tabii ki de. Burada pozlar var arkadaşlar. Pozlar var. Böyle istediğinizi yapabilirsiniz. Ama tabii ki de bunu karakteri bitirdikten sonra pozu verebilirsiniz.
Şunlar istediğiniz gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela e, size göstereyim. Şu random al, yani oraya basarsanız kıyafet yapmanıza gerek kalmaz. Random random color'da e, şeye yarar. Dur şunu birazcık inceletelim. İşe yarar. Böyle kıyafet rengini ayarlar, saç rengini falan ayarlar. E, şu Color Princess yani, yani şey yapmanızı sağlıyor. E, her şeyi yaptıktan sonra böyle saç her şeyi değiştirmeye yarıyor. Bizim burada işimiz bitti. Hatta şurada kendi karakterleri kullananlar bile var Prens. Hatta yani oyunun kendi karakterleri şu Present yerinde geçiyor. Ama bunlar sizin sizin yapmanız için, yani bazı örnekler kendiniz yaparsınız, daha çok sevinirsiniz. Şurada hair yeri var arkadaşlar. Hair yeri var. Yani saç yapacağız burada biz şimdi. Şimdi önerirken şöyle bir şey yapacağız şimdi. Şöyle şuraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Rare Rare hair'e tıklıyorsunuz. Buradan e, kafamızdaki saçlar olacak. Eğer burada iki türlü şey var. E, bir insan saçı, ikincisi de hayvan saçı olarak geçiyor. Ben hayvan yapacağım ama siz istediğinizi yapabilirsiniz. Şu front hair, yani şu yer. Yani ön saç olarak geçiyor burası da. Şimdi buna da harika bir ön yer bulmalıyız. Bu olabilir arkadaşlar. Bu olabilir. Yani tamamen size kalmış. İsteyenler bu karakteri de kullanabilirler. Ee, şuradaki ay şuradaki hair tip, yani kafamız üstündeki şu dantel gibi şeyler var ya. Bir şeyler var ya.
Bunlar, e, siz bundan da yapabilirsiniz. Ama tabii ki de yapmayacağım. Şurada back hair, yani saçın arkası. Saçın arkası nasıl diye sorarsanız böyle şeyler. Ama yok, eğer toplu durmasını istiyorsanız sizin için puantiyeli yerini öneririm. Ben saçı şöyle, e, şöyle yapacağım. Saçın arkasını istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ama yeter ki kötü olmasın. Ben şunu e, seçiyorum. Şimdi şurada gördüğünüz şurada gördüğünüz üzere e, renk kısmı var. Şuradaki tüm renkleri kullanabilirsiniz ama kesinlikle diyorum, sakın ama sakın kötü renkler yapmayın yani. Yani şöyle yapmayın. Böyle bir sürü rengi karıştırıp da yapmayın. Mesela burası kırmızı, burası sarı, burası mor. Yani böyle yapmayın arkadaşlar. Burayı böyle yapmayın. Şurada toka yeri arkadaşlar şu. Bu arada siz saç yaparken ki şu ağaç yerine ihtiyacınız yok. Çünkü o puantili, yani saçı topluyor. Saç toplama yeri. Yani şuradaki şey var ya, şöyle tokalar. İşte onlar oluyor. Onun rengi şey yapıyorsunuz. Ee, saç için istediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Ben şöyle renk yapacağım. Şöyle renkler yapmayı düşünüyorum ben. Şu toka yerine hiç karışmayacağım. Evet arkadaşlar, ta karakterimizin saçı oldu. Şimdi ise ten renginde, ten rengini yapmayı unutmuşuz. Şurası skin bölgesi, yani ten rengi. Eğer bunları sakın kullanmayın arkadaşlar. Bunları sakın kullanmayın. Ama eğer açık ten rengi isteyenler varsa şu ve şunu öneririm. Koyu renkler istiyorsanız sizlere Size bu rengi öneririm. Ama eğer normal ten rengi istiyorsanız da sizlere sizlere şu dört renkten birisini tavsiye ederim. Ben şimdilik bunu kullanacağım. Şunu kullanacağım. İsterseniz kuyruk yapabilirsiniz. Tamamen sizin seçiminiz kalmış. Kıyafeti de başka bir bölümde. Şimdi gözler var. Şöyle buradaki, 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 buradaki ve ve bu ve buradaki, buradaki ve buradakini öneririm. Çünkü bunlar Gacha Life'de kullanılan en çok şeyler. Ben şunu kullanacağım. Şunu kullanacağım arkadaşlar. Unutmayın, renkler birbirine tamamen uyumlu olmalı. Ben buraya şu maviyi ekleyeceğim. Tabii ki de burada da e, göz beneğimiz var. Göz beneğini istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Ben siyah yapmayı tercih ediyorum. Kaş yapalım. Ağız istiyorsanız arkadaşlar. E, tat, tat, şunu, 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 şunu öneririm. Ben şunu yapacağım. Şimdi tamam. Şimdi şuraya gelecek olursak karakterinize kuyruk ekleyebilirsiniz. Karakterinizin kuyruğu saçıyla aynı renk olmalıdır. Nasıl diyeceksiniz ki? Ee, yani eğer kız karakter yapacaksınız ee, şu, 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 Şunu ve şunu öneririm. Ben bunda bunu kullanacağım. Aynı dediğimiz gibi saçla e, şu saç rengiyle aynı renk olmalıdır. Şimdi kız karakterimiz harika bir isim bulacaksınız. Ama ne olduğunu bilmiyorsunuz. İşte o yüzden size harika bir yerim var. Arkadaşlar kız ismi, İngilizce kız ismi yapmanız gerekiyor. İlla kendinizi yapmak istemiyorsanız. Şu, şu Google arama bölümüne şu İngilizce kız isimlerini yazmanız gerekecek.
Tabletle oynayabilirsin anne.
Şuradan İngilizce kız isimlerine tıklıyorsunuz.
Lazım mıymış onu soracağım. Tamam mı oğlum? Kapat hadi televizyonu.
Hadi bakalım. Evet, İngilizce kadın isimleri. Burada istediğinizi kullanabilirsiniz. Burada bir, bir, bir milyon tane var. Ben buradan
Şu kutuları çöpe atacağım ben de. Onlara lazım Lazımsa atmayacağım, onlara vereceğim.
Aisa'yı kullanacağım. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz.
Lazım değilse Hatice teyzene falan oğlum ya.
Ya da şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Anam ne oluyor? Amanım. Oyun gitti.
Sakın kapıyı falan açmak, balkona çıkmak yok, tamam mı?
Oyun gitti. Oyun gitti. Oyun gitti. Oyun gitti. Ha, geri döndü.
Tamam, yüzde yüz olsun. Bak azıcık bir şey kalmış. Bak sık dişini. Tabletini şarjını koyma.
Şöyle şuraya ya da şey yapabilirsiniz arkadaşlar.
Telefonun da dursun. Balkonlara falan çıkmak yok, tamam mı annem?
Ee,
Kapıya bir şey yapmak yok.
şu şu random yerine tıklayabilirsiniz.
Geliyor.
Random rastgele gibi bir anlama geliyor. Bakın buradan zaten adlar değişiyor. Ama ben ama siz tabii kendi kendi başka bir ad koymak istiyorsanız öyle yapabilirsiniz. Ben Aisa'yı koyuyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber nasıl kız karakter yapılır onu gösterdim. Eğer daha fazla böyle seriden istiyorsanız aşağıdan like ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.